Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın adı Eleştirel Reader. Bugün sizlerle beraber birkaç tane manga inceleyeceğiz. Mesela örnek vereyim, Haikyuu inceleyeceğiz. Ondan sonra My Hero Academia inceleyeceğiz. Seraph of the End inceleyeceğiz. Dragon Ball, Jujutsu Kaisen, Full Metal Alchemist, Metal Simyacı'yı şey yapacağız, inceleyeceğiz. Attack on Titan var, onu inceleyeceğiz. Bir sürü manga inceleyeceğiz. Şimdi Seraph of the End'e başlamak istiyorum. Şöyle dördüncü kitap, sevdiğim bir kitap. Seraph of the End kapağı, arkası böyle. Çizimleri bence güzel. Detaylı çizilmiş. Bu arada Seraph of the End'in hikayesini bilmeyen anlatabilirim. Şimdi burada bir virüs çıkıyor dünyada. Bu virüse karşı yapılan savaş, bilinmeyen bir virüs yüzünden insanların nüfusu birden azalıyor. Buradan yalnız hikayeden okuyorum. Nüfusu birden azaldı. İnsanlar vampir tehdidi altında yaşadığı bir dünya. Vampirler var şimdi. Burada bir arkadaşımız var yine. Yuichiro. Yuichiro. Yuichiro'ymuş. Tamam. Bir sürü kişiyle birleşip şimdi vampirler savaşıyor. Yanlış anlatmış olabilirim. Yanlış anlattıysam eğer şey yapın. Seraph of the End 3, Seraph of the End 4. Eksiğim var. Onları tamamlayıp bütün 4'e kadar okuyacağım. Şöyle yine aynı hikaye, bir şey değişmemiş. Çizimleri aynı. Çizimleri güzel. Evet, çizimleri bence iyi. Şimdi Full Metal Alchemist'e geçelim. Bunun çizimleri güzel. Metal simyacı. Bakın şimdi. Şöyle çizimleri. Bakın mesela şu savaş kısmı.
Saatini 5 dakika sonra çıkacağız.
Böyle bunun da resimleri güzel yani. Bence çizimleri güzel. Hikayesini bilmiyorum. Daha başlamadım. Ne kadar var. Şimdi Jujutsu Kaisen'i göstereceğim. Jujutsu Kaisen 1, Jujutsu Kaisen 2. Aralarında bayağı bir boy farkı var. Genişlik farkı var. Bakın. Genişlikleri farklı, boyları farklı. Neden? Bu Türkçe, birinci mangayı Türkçe aldım. Yok yani satılmıyor diye ikinci mangayı bu sefer İngilizce aldığım için farklı oldu ama şöyle bakın bu çizimleri güzel yani anlıyorsun. Sonra bayağı iyi ya. Ama bir tek şunu beğenmedim. <laughs> Böyle kaldım. Sukuna'yı bayağı güzel çizmişler ama bir tek şunu beğenmedim. Nerede? Şu Volcano karakteri bence güzel çizememişler. Bence güzel olmamış ama onun dışında hepsi çok iyi. Yani bu bayağı anlatıyor. Bayağı bir böyle. Ondan sonra bakalım bakalım. Aha sırada Dragon Ball. Dragon Ball. <laughs> Dragon Ball kapağı böyle. Şöyle kalınlık bayağı kalın ya. Ama boşuna değil yani. İki manga anlatıyor. 3-4. Bir iki yanımda değil. Şimdi böyle yani çizimleri güzel. O kadar detaylı bir çizim yok. O yüzden bence güzel. Detaylı çizime gerek olmadığı için. Bakın. Böyle chibi gibi karakterlerin kullanıldığı daha çok böyle bayağı öyle böyle. Ya bayağı güzel kitap. Sonra Attack on Titan'a geldik. Attack on Titan'da aşırı fazla şeyli detaylı çizimler var. Bir de hepsini çok iyi çizmişler. Yani şimdi böyle olunca bakın bir böyle var. Şunu çıkartayım. Cildi. Mesela burada bakın 7'nin kapağını gösteriyor. 7'nin kapağı. 8 manga 8. Bu da burada 9. manga şeyini gösteriyor. 9 kapağını. Bence o yüzden çok iyi bir basılmış hani çizimlerini durun göstereyim. Bayağı detaylı çizimleri var. Bakın savaşıyorlar. Hatta şurası çok iyi bakın. Bilmeyenler için spoiler olabilir ama Şurada bak, ha, duvarın içi devler var. Kasap. <laughs> Çok bayağı, bence bayağı iyi. Yani bayağı çizmişler. Şimdi Haikyuu var. Bence Haikyuu her yaştan çocuk okuyabilir. Haikyuu voleybol oynayan bir çocuğu anlatıyor. Çok güzel. Bence aşırı iyi. Bakın. Çok detaylı çizim yok. <laughs> Sinirli şeyler var ama yani çok iyi. Bence böyle başlıyor. Bayağı iyi voleybol oynayan bir çocuk. Şimdi My Hero Academia'ya gelelim. En sevdiğim 3 mangasını getirdim. 8, 11, 18. Şu 8'i göstereyim. Mesela bu 8 güzel. Yani güzel. Ya çok iyi değil ama güzel yani. Onun dışında şimdi <laughs> cin geçmiş içine. Neyse. Şöyle. O My Hero Academy'yi yalnız izleyin bence. Yani beni takip edenler izlesin bence. Çok güzel. Burada mesela All for One'la One for All'un savaşı var. All Might'ın. Bakın. Kapağı aşırı güzel. Böyle ciltsiz halleri böyle bunların. İçlerinde bir şeyler var. Attack on Titan aynı. Ama öbür mangalarımın bazılarının cilti yok. 4 tanesinin cilti yok. Full Metal Alchemist'in, Jujutsu Kaisen 2'nin ve Seraph of the End'lerin şeyi yok. Bakın böyle.
Oğlum hadi.